Arkadaşlar Kadıköy'e geldim ya, ben size bir şey göstereceğim. Çok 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 eskide, ben sekiz yaşlarında falan ki böyle fırınlar vardı. Bak şimdi ben sana fırını göstereceğim. Fırın o kadar güzel ki. Çocukluğumu hatırladım. Hadi bakalım kim çocukluğunda, kimin çocukluğunda bu fırın vardı? Bak şöyle fırın arkadaşlar. Şöyle içi böyleydi. Böyle teneke. Bu üstü de öyle. Tel, şey ince teli var böyle. İnce teli oluyor da kopuyordu burada teli, tekrar takıyorlar. Şöyle fırın. Hadi hanginizin çocukluğunda arkadaşlar vardı bu? Kimin çocukluğunda bu fırın vardı? Bizim komşu annemiz vardı. Komşu annemizde böyle bir fırın vardı. Bak. Komşu annemizden vardı böyle bir fırın. Çok güzel ama gerçekten. Ben böyle değişik şeyler görünce arkadaşlar. Bu neymiş ya? Bir şey daha gördüm arkadaşlar. Bu neymiş merak ettim. Dur şunu da bir çek. Ne güzel bir tane tablo. Bu da tablo arkadaşlar. Şöyle bir tablo. Atlı mı atlı böyle. Çok güzel bir tablo arkadaşlar. Tablo böyle.